Kara delikler, evrenin karanlık yapısında gizlenen en ürkütücü ve en derin kozmik sırları barındıran yapılardır. Dev kütleli yıldızlar yaşamlarının sonunda çöker ve uzay zamanı delerek kara delik adı verilen aşırı yoğun kozmik varlıkları oluşturur. Olay ufku, ışığın bile kaçamayacağı kadar güçlü çekim bölgesidir ve burayı geçen hiçbir şey geri dönemez. Kara delikler, kütlelerinin muazzam gücüyle uzay zamanı eğip bükerek çevrelerindeki her şeyi çarpıtır. Hawking radyasyonu, kara deliklerin yavaşça enerji kaybederek buharlaşmasına yol açan gizemli kuantum sürecidir. Kara deliklerin içi bilinmezliktir. Fizik yasaları çöker ve tekillikte neler olduğu hala çözülememiş büyük bir gizemdir. Galaksilerin merkezinde Güneş'in milyarlarca katı kütleye sahip dev süper kütleli kara delikler bulunur. Kara delikler, evrenin karanlık yapısını anlamamız için çözmemiz gereken en büyük kozmik sırların anahtarıdır.